Osmanlı'da bir adamın görgülü olup olmadığının ölçülerinden biri şudur sofrada. Sofrada hoşaf var, bir de pilav var. Şimdi pilavı yediğin kaşık ile hoşafı da yiyorsan sen bir görgüsüzsün. Çünkü o yağ o hoşafa geçer.
Evet.
O pilavı yediğin kaşığı hoşafa sokamazsın. Mesela ekmeği dişinle aldın, dişinle kopardın. Buna hep görgüsüzlük kuralı. Suyu aldın, hop yalap şalap içtin. Yemekte bir şey çıktı, aldın, koydun. Yani bunun ölçüsü peçete alacaksın, döneceksin. Karşındakini iğrendirmeyeceksin. Yemeği söylemesi, gelen yemeği servis edene hitabı, yemeği sıcak yiyip yememesi.
Evet.
Diyelim patlıcan kebabı yiyorsun ya da kabuklu bir şey yiyorsun. Kendi tabağına o artıkları koyan kişi yemek yemeyi bilmiyor abi. Benim kriterim bu da.
Evet.
Tavuk kanat yiyorsun ya diyelim. Ha, kemik.
Evet.
Nereye koyuyorsun? Küçük tabak istersin, kemiği buraya koyarsın. Güzelim tabağı çöplüğe çeviriyorsun. Bunlar çok önemli kriterler. Kürdanı nasıl kullanacağı, yemekten sonra ağzına alıp kürdanı böyle gezdirmesi de ağzında böyle tutması falan.
<laughs> Gezdirme sahasında.
Yani onun bir ölçüsü var. Yani böyle dönmesi. Hatta daha nazik insanlar arkasını döner. Görgü kuralları diye bir şey var Osmanlı'da. Ben mesela Milli Eğitim Bakanlığı'nda şey olsam kesin çocuklara sofra adabı ve sofrada görgü kuralları şeyini koyarım, müfredatı.